Operasyon güvenliği kullandık Sayın Valim.
Kadeş Meydanı'nda Afet Eğitim Çadırı oluşturuldu. Eğitim çadırında AFAD ekiplerinin kullandıkları araç ve gereçlerin tanıtımı yapıldı.
Retardı çalışır gibi veriyoruz. Bir arıza varsa hemen gideriyoruz. Hiçbir şekilde hareket etmiyoruz.
Merdivenlere çıkmıyoruz.
Merdiven ve balkonlar binanın en zayıf yerleridir. Oralar kopar. Bizim tecrübelerimiz Van'da veya Elazığ depreminde hep merdiven boşluklarına çıkarttık kişileri.
İçişleri Bakanlığı'nın talimatıyla bu yıl Afet Eğitim Yılı ilan edildiğini belirten İl Afet ve Acil Durum Müdürü Elvan Kaya, bu kapsamda Çorum'da altmış bin kişiye afet eğitimi verdiklerini açıkladı.
Bu sene afet eğitim yılı ilan edildi. Bu eğitim yılı farkındalık çalışmaları kapsamında ilimizde e, toplamda üç yüz yirmi bin kişiye eğitim verme hedefimiz var. E, İnşallah altmış bin kişiye kadar ulaştık. E, eğitimimiz tüm kesimleri, tüm halkı kapsayacak şekilde e, geniş bir yelpazede vermeye çalışıyoruz. E, yapmış olduğumuz eğitimlerde öğrencilerimize, kamu çalışanlarımıza, gönüllülerimize ve halkımıza eğitimler veriyoruz. Muhtarlarımıza verdik, köylerimize ulaşmaya çalışıyoruz. E, eğitmen kesimimizi geniş tutmaya çalışıyoruz. İşte sivil toplum örgütlerinden imam hatiplere, öğretmenlere e, ve diğer sağlıkçılara kadar herkesten bir eğitmen yelpazesi oluşturduk. E, tüm halkımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Bunu daha da geliştirmeye çalışıyoruz. Bugün de bu kapsamda e, bir çadır kurduk. Bu yüz on iki metrekarelik çadırda eğitim farkındalığının halkımıza duyurulmasını, insanların bunun farkına varmasını sağlama amacını güdüyoruz.
Vali Yardımcısı Recep Yüksel hem Türkiye'nin hem de Çorum'un afet riskiyle karşı karşıya olduğuna dikkat çekerek halkı afet konusunda bilgilendirmek ve afete hazırlık konusunda duyarlılıklarını artırmayı hedefliyoruz dedi.
Hedefimiz en az il nüfusumuzun yarısına ulaşmak. Onları, hemşehrilerimizi afet konusunda bilgilendirmek, afete hazırlık konusunda yüksek duyarlılık gelişmeler, geliştirmelerine yardımcı olmak. Daha da önemlisi bu bilgileri davranışlarına yansıtacak şekilde onlarla etkileşim içinde olmak. Kamudan meslek örgütlerine, özel sektörden her bir vatandaşa, gönüllerimize varıncaya kadar hedefimiz ilimizin nüfusunun yarısına ulaşmak ama herkese ulaşmaya çalışıyoruz. O yüzden de bu üç gün boyunca hemşehrilerimizi çadırda görebilecekleri görsellere, abileri, ablaları üzerinden sorabilecekleri sorulara ve buradan hareketle de dediğim gibi davranış değişikliğine ulaşacak şekilde bu fırsattan yararlanmaya davet ediyoruz onları. Allah afetsiz yıllar göstersin ama gerçekçi olmak gerekirse de hepimizin bilincinin, farkındalığının, becerisinin afetlere karşı yüksek olduğu günler olsun diyorum.